Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Sizlere ürünlerimizle alakalı bilgi vermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz ürünümüz, lezzetimiz tavşanın ciğerinden yapılmış bir yemeğimizdir. Özel şefimiz zırhtan geçirdi, boyutlarını küçülttü ve kendi baharat karışımıyla beraber soslayarak bu görüntüyü elde ettik. Gelen misafirlerimiz çok beğendi. Lezzetini kuzu ciğerine benzetiyorlar. Fakat gayet olumlu dönüşler aldık misafirlerimizden. Burada tavşan eti var. Tavşanımızın kendi eti var. Gelen ziyaretçilerimize tattırdık. Öncelikle çok şaşırdılar tavşan deyince. Fakat yiyince ön yargılarını biraz kırdılar ve damak zevklerine uyduğunu söylediler. Buradan da çok güzel geri dönüş aldık. Bunun dışında burada ürünümüz var. Tavşan çevirmemiz var. Geliyorum hemen. Tavşan çevirmemiz de özellikle yabancı müşterilerimiz, yabancı ziyaretçilerimiz çok beğendiler. Arap ülkelerinden gelenleri. Yaklaşık 4 tane daha takılıydı. Hepsini sağ olsunlar satın aldılar. Son bir tanesini biz artık bıraktık. Görünsün diye o da yok olmasın diye. Onda gayet pamuk gibi bir eti var ürünlerimizin. Biz Türkiye genelinde yetiştiricilik yaptırıyoruz ve üreticilerden gelen hayvanlarımızı alıp Antalya'daki entegre tesisimizde firma olarak işliyoruz. İşlediğimiz ürünlerimizi de isterseniz göstermek istiyorum sizlere. Dolabımızın yanına gidersek ürünlerimiz -18 şekilde muhafaza edilmektedir. Bir yıl ömürleri vardır, kullanma ömürleri vardır. Görmüş olduğunuz gibi bakanlıktan onaylı resmi etiketleri var. Ürünlerimizin yukarıda market şeklinde, markette sergileneceği şekilde etiketleri var. Ve bu şekilde bir paketlememiz var. Uzunlamasına bir paketlememiz var. Genelde tavşan yemiş olanlar daha önceden tavşanın kanlı olduğundan bahsediyorlar. Onun aslında bir sebebi var. Doğru bilinen bir yanlıştır. Tavşan eti kanlı değildir. Av sırasında tavşan vurulduğu için tüm kan damarlarda kalır. Fakat biz İslami usullere uygun bir şekilde tavşanlarımızı kestiğimiz için kanı hemen boşalır ve bu şekilde tertemiz karkas elde ederiz. Ve tavşan etinin en önemli kısmı da şudur. Diğer et gruplarından çok daha sağlıklı ve protein oranı yüksektir. Tavşanda 100 gramında 33 gram protein vardır. Bu yaklaşık tavuktan %50 daha fazla olduğunu ifade ediyor. Yağ oranımız çok düşüktür. B12 7 katıdır kırmızı ete göre. Dolayısıyla kırmızı et ve kanatlı eti grubundan çok daha sağlıklı bir eti artık halkımız ulaşabilecek ve daha ekonomik bir şekilde tüketebilecektir.